Cumhuriyet Halk Partisi Edirne İl Başkanı Avukat Harika Taybıllı, Edirne İl Genel Meclisi'ni ziyaret etti. Meclis toplantısında bir konuşma yapan İl Başkanı TAYBILLI, Edirne'nin gelişmesi için birlik ve beraberlik içerisinde çalışan tüm meclis üyelerine teşekkür etti.
Ortak bir hedef için çalıştığını hepimiz biliyoruz. Partizan kaygılardan uzak, ortak akıl ve uzlaşıyı esas alan bir çalışma yürüterek yaşadığımız kenti, ilçeleri, beldeleri, köylerimizi daha yaşanabilir, daha adil ve daha güçlü bir hale getirmek. Sizlerin gösterdiği çaba sadece bulunduğumuz dönemi değil, geleceğimizi de şekillendiriyor. İşte bu yüzden burada yapılan her çalışmanın, her önerinin ve her katkının son derece kıymetli olduğuna inanıyorum. Hepinizin emekleri, kararlılığı ve memleket sevgisi bu meclisi güçlü kılan en büyük unsurdur. Bunun için şahsım ve Edirne halkı adına sizlere ayrı ayrı teşekkürü bir borç bilirim. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. İşte bu anlayışla her vatandaşımıza eşit ve adil hizmet götürmek için el birliğiyle var gücümüzle çalışacağız. Çünkü biliyoruz ki bu şehir bizim, bu ülke hepimizin.